Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History Soğuk Savaş serimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl da güzel toprakları var. Bulgaristan'dan toprak aldım. Yunanistan'dan aldım. Suriye'den aldım. Sovyetler Birliği'nden bile aldım. Şu an 3 cepheden de çok karlı çıktım. Hedefimiz şu anda Bulgaristan ve Suriye üzerinde olacak. Suriye'ye bir ultimatum gönderip hatta. He, 10 Aralık'ta. Tamam o zaman 10 Aralık'a kadar bekleyelim. Tamam. Suriye. Dur, ne savaş hazırlandım. İlişkiler, hakaret ve hakaret. Bak 19.000 birlikte şu ikisi istila ederim. Evet, artık Suriye elimize geçirildi. Artık Suriye diye bir devlet kalmadı. Evet. İlk başarılı hareketimizdi bu. Şimdi Bulgaristan. Sade ultimatum gönderiyor. Bak. Şuraları bana ver. Şu anda güçlü olsam sağ saldırırdım da neyse. Bak lan. Bak. Madem ultimatumu kabul etmedin, vasallaş. Bak kabul etti işte. Direkt mi özgürlük arzusu? Tamam la tamam. Şaka yaptım ya. Hatta siz serbest de bırakalım. Tamam ya, al. Özgürleş. Beyler 2 saniye ne yapacağız? Heh. Tamam. Sakın bir daha özgürlük arzusu çıkarma başıma. Şimdi Yunanistan. Sana ultimatum gönderiyorum.
Şimdi kapitalistlerle aramız bozulmasın. Ama ben bunu ittifaktan kovarsam. Gitme ittifaktan. Artık ittifakımızda istemiyoruz. Artık sana istediğim kadar ultimatum gönderebilirim. Zaten bir şey de yapamazsın ki. Ha, demek öyle. Tamam ya. Ödemeriz. Hiç sıkıntı değil. Dur, ilk başta hazırlık. Yunanistan'ı ittifakımızdan kovduk. Artık savaşımızı ilan ediyoruz. Ama tüm müttefikleri çağırıyorum yalnız. Haberin olsa içinden geçeriz. Siz gereken her şeyi yapın beyler. Bu ne? Beyler baksanıza. Şu an ne oldu? Olanları Yunanistan ikiye bölünüyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yunanistan'ı başarıyla ikiye böldük. Evet. Şu anda Almanya'ya bir bok yok. Ben acaba yok, ben bunu alayım şimdi. Böyle güzel bir barış antlaşması. Beyler bakar mısınız? Bu ne? Çok saçma bir savaş. İlk başta zaferimizi kazandık.
Bakıyorum benimle gurur duyuyor. Şaka şaka. Şimdi Sovyetler Birliği sınırına birkaç asker yığacağım. Çünkü gerçekten önlem amaçlı. Bir de artık Bulgaristan sınırına önem vermem gerek. İlk başta buradan tamam. Beyler bu arada Sovyetler sınırına ordu götüreceğim. Hem de böyle sıradan ordularda değil. Bayağı bir güçlü ordular göndereceğim. Yani böyle full komandolar var orduda. Dur ekonomi düşme. Düşme oğlum. Gelirim diye düşüyor benim. Oğlum askeri son zirvede. Nasıl oldu bu? Askeriye o kadar fazla da önem vermemiştim mi? Yok da önem vermiştim bayağı. Ama yani ben bu kadar önem verdiğimi ilk defa görüyorum da. Yani dur ilk başta bir şu sınıra bayağı bir ordu lazım. Ama Sovyet sınırına daha çok lazım. Şu anda Suriye sınırı kapandığı için artık kendi savunmamızı Bulgarlar üzerinden yöneteceğiz. Evet, şu anda bize büyük avantajlar sağlamıştı o Suriyeliler. Çünkü yani kendimi savunabiliyordum o Suriye ile. Neyse, o konuları açmayalım. Şimdi bayağı ordumuz var. Şu an ordumuz kaç lan? Oha. 136 bin mi?
Neyse. Sen buraya. Dur. Sen ise buraya. Sen ise buraya. Sen ise buraya. Sen ise buraya. Birinci oldu. Sen ise buraya. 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 Çok güzel. Devam. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya ve sen buraya. Çok güzel. Devam. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya git bari. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Kalp krizi geçireceğim oğlum. Bu ilk defa bu kadar ordu görüyormuş gibi hissediyorum. Her gün gördüğüm orduyu. Beyler bakar mısınız? Yani çok az ordu var. Abartmayın ya. Abartmayın. Çok az. Hatta denizdeki orduları da getirelim. Bunlar böyle boşa beklemesin burada. Bunları da nereye alalım? Buraya alalım en iyisi. Oğlum Suriye artık yok oldu. Ona ne gerek var? Neyse. Bakın beyler. Savaşımızı ilan ettik. Evet. İlk Bulgar sınırından başladık. Şimdi buralardan ilerleyelim. Yaşasın ırkımız, Çin'e beden kırgımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. Şöyle küçük bir ordu sayısı bunlara. Tamam. Büyük orduları da direkt Sovyet sınırına götürüyoruz. Ya da biz yok ya, her türlü gelecek oğlum romanlar.
Her türlü gelecekti ki zaten romanlar da. Asillerlik hala devam ediyor. Çok garip. Şu anda Bulgaristan'ı fethetmeye oynuyoruz. Şu anda Bulgaristan gidiyor. Bir de Azerbaycan da gidiyor ama. Tabii Sovyet Sosyalist Azerbaycan'ı. Bakın beyler ne kadar güzel ilerledim. Bak şurada savunma yapacaksınız. Siz ise saldırı yapacaksınız. Bu bizim ne işimize yarayacak? Tabii ki de Romanya'dan toprak alacağız. Eğer ki buradan toprak kaybedersek zararımızı karşılamak için topraklarımızı geri alabileceğiz. Ve böylece bu savaştan yine karlı bir şekilde ayrılmış olacağız. Yani şu anda bu savaşı kazanıyoruz. Şu anda Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni bayağı bir geri ittik. Tabii ki fazla ordumuz olduğu için de. Ha, ordumuz şu anda 34 bine çıkmış. Ama ekonomimiz berbat. Atlaştı da adamlar yani bir saldırı yapamıyor pek. Baksana oğlum, adamlar hiçbir şey yapamıyor. Sovyetler Birliği buralarda bayağı ilerlemiş. Hatta bir bakacağım bunların asilerine. Bak, Afganistan'ı, Çekoslovakya'yı ele geçirmiş bunlar. Baksana Afganistan yok olmuş. Sadece çok az müttefikimiz falan filan. Oğlum niye şu anda barış istiyorsunuz? Şimdi önlem için saldırıyorum. Yoksa ben tabii barış isteyeceğim de. Şimdi.
İlk başta bana bunları ver. Bulgaristan'dan da hiç toprak almadım. Vietnam'a ne olmuş da bu arada? Oho, Vietnam sıçmış. Tabii ki de önlem alalım. Çünkü bunlar bize saldırmaya devam edebilir. Bu yüzden yani ben başarıyla saldırmaya devam edeceğim yine. Aa, kabul ettiler lan. Beyler bakın yine kazandık savaşı. Bulgaristan hiç zararla ayrılmadı ama şu anda Sovyetler Birliği bayağı bir zararda. Zaten ateşkes imzaladılar. Yani ilk başta paramız düzelsin, ben geliyorum. Beyler paramız yine eksiye düştü ama olsun. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür